Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Yasal uyarımızı ekranda görüyorsunuz. Anlattığım hisse senetleri kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Zaten yatırım tavsiyesi yapmak da suçtur. Bilginiz olsun. Bugün ben Rta laboratuvarlarını incelemek istedim. İnan edin, şöyle söyleyeyim, bilançosuna, çeyreklik gelir tablosuna veyahut da nakit akım tablosuna sizlerle birlikte ilk defa bak ben de bakacağım. Yani daha incelemedim. İlk defa inceleyeceğim ve ben de sizlerle birlikte öğrenmiş olacağım nelerin ne olduğunu. Ama bakarken de sizlerle paylaşmak istedim. Siz değerli dostlarla paylaşmak istedim. Şayet yanlış bir şey ağzımdan çıkarsa lütfen beni bağışlayın. Dediğim gibi ilk defa ben de baktığım için bir yerde bir karışıklık yapabilirim. Haberiniz olsun şimdiden. Şimdi özet rapora baktığımız zaman satışlar 2020'nin 3. çeyreğinde 123 milyon, 2019'un 3. çeyreğinde ise 12 milyon 604 binlik bir satış geliri elde etmişler. Şimdi 2029 ve 2019 9 dediği zaman arkadaşlar 9 aylık ta bulunan satışlar, yani bilginiz olsun, yani çeyreklik bazda satışlar değil, çeyreklik satışlara çeyreklik gelir tablosuna geldiğiniz zaman şurada satış gelirlerini daha detaylı olarak görebilirsiniz. Yani çeyreklik bazda satışları daha detaylı olarak görebilirsiniz. Bilginiz olsun. Yani bu en başta özet gelir tablosuna baktığınız zaman 9 aylık zaman zarfı içerisinde ne kadar satış elde ettiklerini bize söylüyor. Bilginiz olsun, karıştırmayın diye tekrardan söylüyorum. Brüt kar da aynı şekil. Özet faaliyet karı, FAVÖK ve net dönem karları da aynı şekilde arkadaşlar. Şimdi brüt kâra baktığım zaman 2020'nin 3. çeyreğinde 62 milyon, 2019'un 3. çeyreğinde 3 milyon 350 bin, yani 9 aylık zaman zarfı içerisinde şirket nereden bakarsanız bir 58-59 milyona yakın brüt kar elde etmiş. Esas faaliyet karı 2020'nin 3. çeyreği 39 milyon, 2019'un 3. çeyreğinde ise esas faaliyet karları ise eksi 1 milyon 429 binmiş. Hemen hemen bir 40 milyona 41 milyona yakın esas faaliyet karlarında büyük bir oynama olduğunu görebiliyoruz. FAVÖK'e baktığımızda FAVÖK neydi? Faiz amortisman vergi öncesi karı 2020'nin 3. çeyreğinde 40 milyon 208 bin, 2019'un 3. çeyreğinde ise eksi 2 milyon 702 bin, yani 9 aylık zaman zarfı içinde şirketin nereden bakarsanız bir 43 milyon FAVÖK'lerinde değişim olduğunu bize gösteriyor. Çünkü 2019'un 3 çeyreklik, yani şöyle söyleyeyim 9 aylık zaman zarfı içerisinde eksi 2 milyonluk bir FAVÖK'leri varmış ki bu kötü bir şey mi? Kötü bir şey. Ama 2020'nin 3. çeyreğinde ise 40 milyonluk FAVÖK elde etmişler. Bayağı bir şirketin faiz öncesi amortisman vergi, pardon, faiz amortisman vergi öncesi karı bayağı bir artmış. Net dönem karlarına baktığın zaman 9 aylık zaman zarfı içerisinde, yani 2020'nin 3. çeyreğinde kadar 49 milyon 552 binlik net dönem karı, 2019'un 3. çeyreğinde ise 5 milyonluk bir net dönem karı, yani 9 aylık zaman zarfı içerisinde 5 milyon net dönem kar etmişler. Nereden bakarsanız net dönem karında da 44,5 milyonluk kar var. Tabi bunları çeyreklik gelir tablosunda ve nakit akım tablosunda bu karların nereden geldiğini daha detaylı olarak görebileceğiz. Şimdi dönem varlıklar için ben ne diyordum arkadaşlar? Bir yıl veya daha zaman zarfı içerisinde nakit paraya çevrilecek varlıklara biz dönem varlıklar diyorduk. Dönem varlıklar, duran varlıklar, maddi dönem varlıklar ve öz kaynaklarını çeyreklik gelir tablolarında şirketlerin arttırmasını isteriz ki en azından büyüdüğünü anlayabilelim diye. Şimdi dönem varlıklara baktığımız zaman 2020'nin 3. çeyreğinde 120 milyon, 2020'nin ikinci çeyreğinde ise 103 milyonluk bir dönem varlıkları varmış. Şirket nereden bakarsanız 3 aylık zaman zarfı içerisinde 17 milyon dönem varlık arttırımına gitmiş. Bu şirket için olumlu mudur? Şirket için olumludur arkadaşlar, bilginiz olsun. Duran varlıklara geldiğim zaman ise arkadaşlar duran varlıkları da bir yıl veya daha fazla zaman zarfı içerisinde nakit paraya çevrilecek varlıklara biz duran varlıklar diyorduk ki şirketin önemli kalemlerinden biri 2023 çeyreğinde 91 milyon 878 binlik bir duran varlıkları, 2020'nin ikinci çeyreğinde ise 77 milyon 883 milyon binlik bir duran varlıklarının olduğunu, şirketin nereden bakarsan 3 aylık zaman zarfı içerisinde duran varlıklarını 14 milyon arttırdığını görmekteyiz. Yani bunlar önemli kalemler arkadaşlar, bilginiz olsun. Finansal borçlara geldiğimiz zaman 2020'nin 3. çeyreğinde 17 milyonluk bir finansal borçları, 2020'nin ikinci çeyreğinde ise 15 milyonluk finansal borçları olduğunu görüyoruz. Şirketin finansal borç açısından 3 aylık zaman zarfı içerisinde 2 milyon borç edindiğini ve hatta borç aldığını görebiliriz. Hatta şöyle finansal borçları, hatta faiz ve hatta şeyi de katabilirsiniz. Kur farkından olan borçları da katabilirsiniz. Bilginiz olsun. Yani tek direkt borç almış demeyelim de bundan dolayı da artmış olabilir diyelim. Net borçlara geldiğim zaman 2023. çeyreğinde 14 milyon 130 bin, 2020'nin ikinci çeyreğinde ise 2 milyon 34 binlik bir net borçları varmış. Şirket net borçlarını 3 aylık zaman zarfı içerisinde 12 milyon arttırmışlar. Öz kaynakları ise 2023. çeyreğinde 137 milyon, 2023. çeyreğinde 137 milyon, 2020'nin ikinci çeyreğinde ise 123 milyonluk bir öz kaynakları varmış. Şirket 14 milyon öz kaynaklarını arttırdığını görmekteyiz. Şimdi arkadaşlar ben şuraya gelmek istiyorum. Kaynak dağılımına baktığımız zaman şirketin öz kaynakları %69, kısa vadeli yükümlülükleri %28, uzun vadeli yükümlülükleri ise %2 olduğunu görebiliyoruz. Şirketin hemen hemen şöyle söyleyelim, %2 uzun vadeli yükümlülükleri pek dikkate değer bir yükümlülük olduğunu söyleyemeyebilirim. Çünkü %2'lik kısım zaten öz kaynaklarına falan baktığı zaman herhalde bir sahilde kum tanesi. Zaten uzun kısa vadeli yükümlülüklerine baktığımızda %28'ini oluşturuyor. Şirket zaten öz kaynaklarıyla birlikte kısa vadeli yükümlülüklerini her türlü tokatlar, öyle söyleyeyim ben size arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Şimdi satışlara ben şöyle değinmek istiyorum. Bu zamanda ben biliyorsunuz genelde kamu aydınlatma platformundaki haberleri yayınlıyorum. Birçok satışın Devlet Malzeme Ofisi'ne olduğunu gördüm kendi gözlerimle. Hatta 500 bin 500 bin adet şeklinde satışların gerçekleştiğini gördüm. Acaba satışların bundan dolayı patladığını bir düşünmüyor değilim. Şayet Devlet Malzeme Ofisi'ne yaptığı satışlardan dolayı satış gelirleri Devlet Malzeme Ofisi sayesinde şirketin satışlarını arttırdığını görebiliriz. Ama Devlet Malzeme Ofisi dışında farklı bir yerlere satış yapmış veyahut da yurt dışına ihraç etmişse amenna, başımız gözümüz üstüne. Çünkü öyle bir haber görmedim ve hatta gördüm gözden mi kaçırdım tam olarak bilmiyorum. Eğer ihraç etmişse çok güzel bir iş yapmıştır diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar dönem varlıklara bakmıştık. Nereden bakarsanız 3 aylık zaman zarfı için 17 milyon arttırdığını söylemiştik. Duran varlıkları söylemiştik tekrardan keza. Maddi duran varlıkları söylememiştik. Burada maddi duran varlıklara bakmak istiyorum. 2023'ün çeyreğinde 21 milyon 967 binlik maddi duran varlıkları varmış. 2020'nin ikinci çeyreğinde ise 15 milyon 578 binlik maddi duran varlıkları olduğunu görüyoruz. Şirketin nereden bakarsanız 6,5 milyona yakın 3 aylık zaman zarfı içerisinde maddi duran varlıklarını arttırdığını görebiliriz. Zaten 2020'nin ikinci çeyreği ile 2020'nin ilk çeyreği arasında pek büyük bir değişim olmamış. Bir 400 binlik, 410 binlik bir değişim olduğunu söyleyebiliriz. Onun dışında geriye doğru gittiğim zaman hemen hemen 15 milyon, 11 milyon sadece belli kalemlerde değişim olmuş. Fakat son çeyrekte bir 6,5 milyonluk maddi duran varlık yatırımı yapmış şirket ve arttırmış. Şimdi maddi duran varlık neden önemliydi? Gelecek yıllarda bu yapılan maddi duran varlıklar şirketin kasasına nakit akımı yapabilir. Bundan dolayı maddi duran varlıklar her zaman önemlidir. Maddi olmayan duran varlıklara baktığımız zaman 708 bin, 2020'nin ikinci çeyreğinde ise 586 binlik maddi olmayan duran varlıkları varmış. Şimdi şirket kısa vadeli yükümlülükleri bazından biraz %28'lik bir kısmı vardı. Çok büyük bir borç olmadığını öz kaynaklara dayanarak söyledik arkadaşlar, bilginiz olsun. Öz kaynaklar zaten borçlarını her türlü tokatlayıp geçer demiştik. Şimdi kısa vadeli yükümlülüklere baktığımız zaman 2020'nin 3. çeyreğinde 60 milyon 414 18 binlik bir kısa vadeli yükümlülükleri, 2020'nin ikinci çeyreğinde ise 45 milyon 675 binlik bir kısa vadeli yükümlülükleri olduğunu görüyoruz. Şirket nereden bakarsanız 15 milyon 200 binlik bir kısa vadeli yükümlülük borcu aldığını söyleyebiliriz burada. Tabii nakit akım tablosunda bu borcu daha detaylı olarak göreceğiz. Hatta 2020'nin ilk çeyreğinde ise 23 milyon bir kısa vadeli yükümlülükleri varmış. Birinci çeyrekle ikinci çeyrek arasında bir 22 milyonluk borç alınmış. Daha sonrasında bir 15 milyon, yani ikinci çeyrekle üçüncü çeyrek arasında bir 15 milyonluk borç aldığını şirketin görüyoruz. Hatta kısa vadeli yükümlülükleri de tanımını yapayım. Bir yıl veya daha zaman zarfı içerisinde ödenecek borçlara Biz kısa vadeli yükümlülükler diyorduk. Uzun vadeli yükümlülükler ise bir yıl veya daha fazla zaman zarfı içerisinde ödenecek borçlarda uzun vadeli yükümlülükler diyorduk. Bu iki yükümlülüğün çeyreklik raporlarda her zaman için azalmasını isteriz. Azalmasını istememizin sebebi de şirketin en azından borcuna sahip çıktığını anlayabilmemiz açısından arkadaşlar. Bundan yana da bir bilginiz olsun. Şimdi uzun vadeli yükümlülüklere geldiğimiz zaman 2020'nin ikinci çeyreğinde 4 milyon 774 binlik, 2020'nin ikinci çeyreğinde 4 milyon 743 binlik bir uzun vadeli yükümlülükleri varmış. Uzun vadeli yükümlülükleri pek artmamış. Hemen hemen bir 30 milyon civarında falan artmış. Zaten 2020'nin ilk çeyreğine baktığım zaman 4 milyon 633 binlik bir uzun vadeli yükümlülükler varmış. Şirket daha çok dediğim gibi kısa vadeli yükümlülükler bazından %28'lik kısmı zaten kısa vadeli yükümlülükler, %2'lik kısmı da uzun vadeli yükümlülüklerden oluşuyordu. Öz kaynağına baktığımız zaman da zaten şirket öz kaynaklarla birlikte borçlarını her türlü tokatlayacağını yine burada söyleyelim. Öz kaynaklarına geldiğimiz zaman 2020'nin 3. çeyreğinde 146 milyon, 2020'nin ikinci çeyreğinde ise 131 milyonluk bir öz kaynaklar varmış. Şirket öz kaynaklarını hemen hemen bir 15 milyon arttırmış. Hatta 15 milyondan fazla arttırmış. Ben yuvarlayarak söylüyorum, bilginiz olsun. 2020'nin ilk çeyreğine baktığım zaman ise şirketin öz kaynaklarının 98 milyon olduğunu ve bu 3 çeyrekte de şirketin öz kaynaklarını düzenli olarak arttırdığını görüyoruz. Keza 2019'un son çeyreğine ve 2019'un 3. çeyreğine baktığımız zaman şirket düzenli olarak öz kaynaklarını arttırmış. Yani azalma yok, artma var arkadaşlar, bilginiz olsun. Toplam kaynakları ise şirketin 2020'nin 3. çeyreğinde 212 milyon olarak gözüküyor. Çeyreklik gelir tablosunda satış gelirini daha detaylı olarak inceleyeceğiz demiştik. Neden dersiniz? Çünkü ben kamu aydınlatma platformunda Rta laboratuvarların devlet malzeme ofisine birçok tanı kiti verdiğini biliyorum ki keza birçoğunu da sizlerle paylaştım. Ama dediğim gibi yurt dışına acaba ihraç ettiler mi? Bunu bir türlü öğrenemedim. Ha, bilen arkadaşlarımız varsa yorum kısmına yazarsa sevinirim. Sadece devlet malzeme ofislerinden yaptıkları satışların satışıysa bu acaba yurt dışı satışı var mıdır yok mudur diye düşünüyorum. Çünkü devlet malzeme ofisi yanlış değilsem 2 milyon tanı kiti anlaşması yapmıştı. Dediğim gibi tekrardan yanlış hatırlamıyorsam, eğer hatırlıyorsam da kusuruma bakmayın lütfen. Satış gelirlerine baktığım zaman 2020'nin 3. çeyreğinde 45 milyon, 2020'nin ikinci çeyreğinde ise 54 milyonluk bir satışları varmış. Şirket hatta şöyle 2020'nin 3. çeyreğinde ise 22 milyonluk satışların olduğunu görüyoruz. Hatta şu üçünü topladığımız zaman arkadaşlar buradaki toplam satış gelirini elde yani görebiliriz. Yani 123 milyon, hatta şöyle kaba taslak toplayalım. 45 milyon, 54 milyon daha, 99 milyon, 22 milyon daha, 99, 101, 111 olarak gözüküyor. Burada kaçtı? Şu 872'leri falan toplamadım.
123 yanlış mı topladım ya? Büyük ihtimal yanlış topladım. 45, 54, 90, 99, 110, hatta evet 110, 111. Şunları da eklersek evet yanlış mı oluyor? Niye ben mi yanlış topladım? Şöyle baktığım zaman acaba doğru, ben yanlış herhalde topluyorum. Ya burada 123 milyon diyor. Burada da biz 113 milyon mu falan mı diyoruz? 113 milyon mu diyoruz aynen. O civar işte 113 milyon mu diyoruz da büyük ihtimal ben yanlış bir yerde yanlış topluyorum da şimdi verilen verilere yanlış demeyelim. Şimdi satış gelirine baktığım zaman 2020'nin 3. çeyreğinde 45 milyon, 2020'nin ikinci çeyreğinde 54 milyon bir satış geliri, 2020'nin ilk çeyreğinde ise 13 milyon, pardon 22 milyon bir satış geliri elde etmişler. Keza 2019'un 3. çeyreğinde bunların satış geliri 3 milyonmuş arkadaşlar. Bakın şu an 45 milyon bir satış geliri elde etmişler. 2019'un ikinci çeyreğinde ise 3 milyon 515 binmiş. 2020'nin ikinci çeyreğinde ise 54 milyonmuş. Bayağı bir artmış satış geliri arkadaşlar. Hatta 2019'un ilk çeyreğinde 5 milyon 582 binmiş. 2020'nin ilk çeyreğinde ise 22 milyonluk bir satış geliri elde etmişler. Şirket geçen sene oranla satışlarını bayağı bir arttırmış. İşte ben de bunu düşünerek söylüyorum. Acaba Devlet Malzeme Ofisi'nde yaptığı satışlardan dolayı gelen satışlar mı? Onu düşünüyorum. Veyahut da yurt dışında Covid-19 tanı kiti sattı mı? Çünkü ben kamu aydınlatma platformunda tam olarak görmedim. Veyahut da gördüm de şu an aklıma mı gelmiyor bilmiyorum. Şayet aklıma da gelmiyorsa lütfen yorum kısmında yazınız. Şimdi satış gelirlerinin satış maliyetlerini çıkardığımız zaman arkadaşlar 22 milyon 459 binlik bir brüt kar elde ediyoruz. Bu brüt kardan arkadaşlar genel yönetim giderleri, pazarlama, satışı ve dağıtım giderleri, araştırma ve geliştirme giderlerini çıkartıp daha sonrasında diğer faaliyet gelir giderlerini eklediğimiz zaman ise faaliyet karı 12 milyon olarak bulunmaktayız. Zaten diğer faaliyet gelir giderlerine baktığımız zaman hemen hemen birbirini götürüyor. Burada bakabileceğimiz şöyle neler var? Sürdürülen faaliyetlerden vergi öncesi karı 18 milyon 968 bin şirketin şu artı gördüğünüz vergiyi vermeyip kasasına artı olarak soktuğu para. Sürdürülen faaliyetlerin vergi geliri 3 milyonluk bir vergi ödemiş. Daha sonrası dönem vergi geliri tekrardan 3,5 milyon birlik çıkan, yani kasasından çıkan nakit çıkan para 3,5 milyonluk bir vergi ödediği bize göstermekte. Dönem karı da 15 milyon 763 bin, hatta ikinci çeyrekte 32 milyonluk bir dönem karı olduğunu görebiliyoruz. Nakit akım tablosuna bir gelelim. İşletme faaliyetlerinin nakit akışları. Şimdi işletme faaliyetlerinin nakit akışları eksi 8 milyon 886 bin. Bu şirketin kasasından çıkan para. Normalde işletme faaliyetlerinde nakit akışlarını biz artı olarak isteriz. Neden diyeceksiniz? Yapılan işletme faaliyetlerinden nakit akışlarının en azından kar olarak şirketin kasasına girmesini isteriz. Tabii nakit akımında burada bir sıkıntı var. Fakat dediğim gibi şirket en azından yine karı var. 2020'nin ikinci çeyreğinde tekrardan eksi 2020'nin ilk çeyreğinde 9 milyon 804 binmiş. Dediğim gibi şurada yani 2020'nin ikinci çeyreği ve 2023'ün çeyreğinde işletme faaliyetlerinden gelen nakit akışlarında bir sıkıntı var. Dönem karı 58 milyon. Hemen şöyle aşağı doğru yavaş yavaş inmek istiyorum. Neden diyeceksiniz? En azından ne kadarlık bir maddi duran varlık yatırımı yapmışlar onu görelim. Şimdi yatırım faaliyetlerinden kaynaklanan nakit akışları 9 milyon 394 bin. 9 milyon 394 binlik bir nakit yapmışlar. Maddi ve maddi olmayan duran varlık satışlarından kaynaklanan 331 binlik bir kasa para girmiş. Zaten dikkat ederseniz 9 milyon 394 binlik bir yatırım yapmışlar. Bunun 9 milyon 40 bini maddi ve maddi olmayan duran varlıklar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Eksiler ne diyorduk? Her zaman şirketin kasasından çıkan paraydı. Hemen şöyle aşağıya doğru gidelim. Başka neler var? Dönem başı nakit ve nakit benzerleri 12 milyon olarak gözükmekte. Ben açık ve net söyleyeyim, bilançosunu beğendim. Zaten gelir tablosunda çeyreklik satışlarına baktığımız zaman 45 milyon sadece benim kafamı kurcalayan şey oldu. Acaba dediğim gibi devlet malzeme ofisine satışlardan dolayı mı bu satışlar veyahut da yurt dışına ihraç ettiler mi bu Covid-19 tanı kitini? Dediğim gibi kamu aydınlatma platformu ben sadece devlet malzeme ofisi olarak gördüm. Onun dışında görmedim. Benim aklımı kurcalayan sadece burası ama bilançosuna baktığım zaman, özet raporuna falan baktığım zaman borçlarının fazla olmadığı, öz kaynaklar zaten borçlarını her türlü tokatladığını görüyoruz. Ben bir de şuradan şu piyasa değeri defter değerine değinmek istiyorum. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar, piyasa değeri defter değeri 14.28. Normalde ne diyorduk? Biz her zaman için bir veyahut da bir yakın olduğu zaman normal fiyatta üstünde olduğu zaman pahalı, altında olduğu zaman ucuzdu. Birin altında olduğu zaman ucuzdu. 14 hemen hemen bir hisse senedi fiyatı. Şu an şu piyasa değeri defter değerinin eski kafayla gidersem 14 katı yüksek olduğunu bize söylüyor. Ama dediğim gibi bu zamanda piyasa değeri defter değerine maalesef bakmanın manası yok. Birçok hisse senedi zaten piyasa değeri defter değeri uçuk fiyatlarda. FK'sı 40. Biz FK'yı ben onun altında olmasını daha makul buluyordum. Fakat fiyat kazanç oranı 40 olduğundan dolayı yüksek gözüküyor. Bunda da bilginiz olsun. Benden bugünlük bu kadar. İnşallah dilimi döndüğünce size anlatabilmişimdir. Zaten yatırım tavsiyesi değildir. Sadece sizi bilgilendirmek amaçlı ve bilançoda nereye bakmanızı bakmanızı gerekecek yerleri bir nevi söylemeye çalıştım. Veya biraz da tanımını yaptım. Şayet böyle videoların da gelmesini isterseniz kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Onu da uyarayım. Herkese bol kazançlar diyorum. Yarın haftanın ilk günü inşallah güzel başlangıç bekler yaşarız. Allah yar ve yardımcınız olsun arkadaşlar.